Granül mum boyası yapım videosunun farklı bir rengine hoş geldiniz. Bu nihaleyi önceki videodan bilenler biliyor zaten. Artık sarı renk tüm nihaleye hakim bir durumda. Bunu böyle bırakıyoruz. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli mil kadar mumumuzu eritiyoruz. İçerisine bu şekilde toz formda olan granül mum boyasından ekleme yapacağız. Eğer boyanız bu şekilde topaklandıysa şöyle bir ezmenizde fayda var. Bir tatlı kaşığı kadar mumumuzun içine ekliyorum. Mutlaka granül mum boyası yaparken bu tarz bir mat kullanın veya altına bu tarz, bu tarz bir şey serin derim. Çünkü mum boyaları çok konsantre oldukları için her yere bulaşabiliyorlar. Gördüğünüz gibi koyu kıvamda yeşil bir mumumuz oldu. Nihaleyi şöyle alabilirim. Onunla işimiz daha sonra. Şöyle düz kare olur, dikdörtgen olur. Zemininin düz olması önemli. Bir kabımızı alıyoruz. Şu şekilde de vurmalar yapın. Çünkü alt kısımda topaklanmalar kalmış olabilir. İyice boyamızı karıştırdık. Şimdi kabımıza döküp donmasını bekleyeceğiz. Beherde kalan yeşil rengi görebiliyor musunuz? Yani çok konsantre bir mum boyası olacak. Evet, şimdi donmaya bırakıyoruz. Şimdi kabımızda mumumuz dondu. Kaptan mumu çıkarıyoruz. Bakın bu dipte kalanlar toz boyanın bırakmış olduğu topaklanmalar. Şimdi bunları temizleyeceğiz. Böyle bu şekilde. Şimdi bence bunu da kınaya benzetenler olacak. İlla ki olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü benziyor, evet. Şu renk şu an kınaya benziyor. Yani yaparken böyle daha geniş bir kap değil de daha dar bir kapta yapabilirsiniz. O zaman e, bu şekilde kazımanız gereken yerler daha az olabilir.
Şimdi temizlemiş olduğumuz mumu temiz bir beherin içerisine tekrardan alıyoruz. Tekrar eriteceğiz. Bundan sonrası daha kolay. Eritip nihalemize döküp porsiyonlara ayıracağız. Daha sonrasında kullanımı daha kolay olması için şimdi eritmeye götürüyorum. Şimdi topaklanan kısmını aldığım mumu tekrardan temiz bir beherde erittim ve şimdi nihaleme döküyorum. Sanırım yeterli. Şimdi yayacağız. Önceki videoda gördüğünüz gibi. Biraz fazla koydum galiba. Hiç problem değil. Fazlasını alabiliriz. Aa, kendi düştü. Kendisi adadan ayrıldı. Neyse, nazar çıktı diyoruz arkadaşlar. Fazlasını bu şekilde aldım. Şimdi donmaya bırakıyoruz. Mumumuz dondu. Şimdi artık nihaleden ayırabiliriz. Bu şekilde. Böyle yaptığımızda zaten nihaleden ayrılacaktır. Eğer şöyle esnek. Evet, mumları çıkarmaya devam ediyoruz. Kalıbı esnetmiyoruz. Esnetince neler olduğunu az önce gördük. Esnetmeyin efendim kalıbınızı. Kalıp dediğim nihaleyi yani. Yani bir şekilde buralardan, bu kısımlardan mumları çıkarıyoruz. İlk seferde böyle, ilk granül mum boyası yaptığımda böyle sorunlarla karşılaşmamıştım ama şu an yani bilmiyorum nazar mı nedir? Gerçekten ben de anlayamadım şu anda. Şimdi kapaklı kabımıza mum boyamızı alıyoruz. Rengi yine not almayı unutmayın lütfen. Çünkü görüntüde bir önceki nasıl turuncuya benziyorsa bu da siyah renge çok benziyor. Son olarak mumumu erittim. Berrak bir renkte soya mumu. İçerisine bir tane, sadece bir tane granül mum boyasından ekleme yapacağım. Ve karışımı size şu şekilde göstermek istiyorum.
Gördüğünüz gibi içerisinde bir tane bile pigment kalıntısı bulunmuyor. Şimdi renk testini nasıl yapabiliriz onu da göstereceğim size. Şimdi bakalım nasıl bir renk elde etmişiz. Bunu beyaz kağıt testiyle göreceğiz. Şöyle mumumdan sıvı iken birkaç damla damlatıyorum. Hatta o donarken ben bir tane daha granül mum boyası ekliyorum içerisine. Şöyle daha rahat görebiliriz. Evet, tamamen eridi. Görebiliyor musunuz? İçerisinde herhangi bir kalıntı bulunmuyor. Granül yaptığımızdan dolayı. Şimdi tekrardan damlatıyorum. Evet, iki damla yeterli. Damlattım. Bu iki damla ilk damlattığım. Bu iki damla ise sonradan bir tane daha granül boya ekledikten sonra damlattığım. Granül mum boyası yapımı ikinci video bu şekildeydi. Umarım işinize yarar. Çok tatlı bir yeşil olmadı mı sizce de? Bence çok tatlı oldu. İki tane eklediğim olana bayıldım gerçekten.